İyi günler arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz kitap yazım sürecinin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Son on beş günümüz kaldı. Dediğimiz gibi bu bir süreç. Sürecin sonunda kitabımızı en az hata ile oluşturmuş olmayı hedefliyoruz. Hatasız kitap olmayacaktır. Bunun farkındayız. Fakat önemli olan en az hatayla ve en doğru içerikle e, kitabımızı oluşturmaktır. Şimdi buna göre programa ben bir geliştirme daha yaptım. Sizin daha rahat çalışabilmeniz adına. Onu anlatmak istiyorum. Burada önemli bir ayrıntıyı özellikle vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Hiçbir inceleme ben yaptım bitti şeklinde değildir. Her incelemeyi tekrar tekrar yapmamız gerekmekte. Demek istediğim şey şu: ben dil incelemesini yaptım, bir daha incelemeye gerek yok diyemiyoruz. Dil incelemesini de tekrar tekrar yapacağız. Alan incelemesini de tekrar tekrar yapacağız arkadaşlar. Yani her kitabı, her ünitesini ya da kitap olarak hafta sonları yükleyeceğimizi belirtmiştik. O yüklemeden sonra herkes, hatta yazarlar da dahil olmak üzere o yükledikleri dosyadaki hataları bulup işaretleyip onları gidermesi gerekmektedir. Tabii kendi hatanızı kendinizin düzeltmesi belki gerekmeyebilir ama önemli olan şey şu: kendi metninizi okuyup hatanız var mı yok mu görüp düzeltmeniz gerekmektedir arkadaşlar. Veya arkadaşınızın hatasını gördüğünüzde arkadaşınıza sistem üzerinden iletebilirsiniz, düzeltmesini sağlamalısınız arkadaşlar. Veya önerilerde de bulunabilirsiniz arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız önerilerden alınabiliyor. İşte e, ya benim yazdığımı niye beğenmiyor falan şeklinde diyebilir. Bu arkadaşlar dediğimiz gibi bu bir öneridir. Sizin uyup uymayacağınız tamamen size veya komisyonunuza aittir. Bir de arkadaşlar şunu özellikle belirteyim. Kitap yazar ekibine aittir. Komisyon başkanı ve yazarlar, yani alan uzmanları, kitap hakkındaki her türlü tasarrufa sahiptir. Neyin nasıl yazılacağına onlar karar verir. Fakat en iyi kitabı yazmak için de onların elinden gelen gayreti göstermesi, uzmanları dinlemesi, onları dikkate alması önemlidir. Peki arkadaşlar, şimdi size e, geliştirdiğim bölümü anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz her üniteyi sisteme yükledikten sonra e, incelemeye gönder butonuna basarak gönderiyorduk. Bu gönderdiğimiz dosyaları incelerken sol taraftaki bölümü tıklayıp, biliyorsunuz incelemeye gönderdiğince şurada iki tane P D F resmi oluşuyordu. Soldaki bölümü tıklayıp incelemeleri ekleyebiliyorduk. İnceleme yapabiliyorduk, yorumlar yazabiliyorduk.
Biliyorsunuz bunu nerede yaptık? Ünitenin içerisinde yaptık. Bunu birden fazla ünitede yapabilirdik. Veya kitap yüklemeleri yaptığımızda kitabın içinde de aynı şeyi yapabilirdik. Bu durumda hangisinde yorum geldi, hangisinde gelmedi bunları takip etmek zor olmakta. Bununla ilgili bir kolaylık sağladım. Sizin kitaba girdikten sonra yukarıda İ K raporu diye bir butonun olduğunu göreceksiniz. O İ K raporunu tıkladığınızda hangi kitapta iseniz o kitaba ait yapılmış yorumları tarih sırasına göre görüyorsunuz. Yalnız bu tarihi biraz daha detaylı açalım. Örneğin ünite bir için yükleme yaptınız, yüklediğiniz bir tarih var. Sonra hayvanlarda sindirim sistemi için yükleme yaptınız, onun da bir tarihi var. Daha sonra hayvanlarda solunum ve dolaşım sistemini yaptınız, onun da bir tarihi var. Yani bu durumda dördüncü ünite en son, üçüncü ünite ondan önce, birinci ünitede daha önce yüklenmiş oldu. Bu durumda arkadaşlar İ K raporunda sol tarafta yazılmış yorumlar var. En üstteki beşinci ünitemize ait olmuş oldu. Yani en son yüklenen üniteye ait olmuş oldu. Pardon, dördüncü ünite demiştik, beş diye söylüyorum. Dördüncü üniteye ait olmuş oldu. Ee, oradaki raporları görüyoruz, yorumları görüyoruz. Şurada bir açıklama metni var. O açıklama metni arkadaşlar buraya yazmış olduğunuz, girişte yazmış olduğunuz açıklamayla eşit. Şuraya hangi açıklamayı yazmışsanız o açıklama oraya geliyor. Şuradaki açıklama oradan geliyor arkadaşlar. Şu şekildeki her bir boşluk bir sonraki dosyaya geçtiğini anlatıyor. Yani şu yüklenen dosya için dört, beş tane yorum var. Şu dosya için işte aşağı doğru giden yorumlar var. Şurada başka bir dosyaya geçmiş. O dosyanın yorumları da bunlar. Ve bunlar zamana göre dizilmiş durumda. Nasıl zamana göre dizilmiş durumda? Şu ünite en son yüklenmiş. Yani bu dosya en son yüklenmiş. Ve onun da en son yazılan yorumu bu. Ondan önce bu yazılmış, sonra önce bu, sonra bir daha öncesi bu şeklinde gidiyor. Şu ünite ise veya bu dosya ise işte yüklendikten sonra şu yorumlar yapılmış şeklinde gidiyor. Yukarıdaki menü arkadaşlar daha önceki anlattığımız şekilde çalışıyor. Hangi uzmanlığın yorumlarını görmek istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Ee, buradan da hiç işlem görmemişler sadece seçili geliyor. Çünkü diğerlerine gerek yok diye baktık bu menüde. İsterseniz tüm raporları, isterseniz uygulanmışları, isterseniz reddedilmişleri görebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde planlanmıştır. Bir başka şey arkadaşlar, Yine kolay çalışmanız açısından tıkladığımda önceden bu sayfada kaç tane hata varsa, kaç yorum varsa onların hepsini birden görüyordunuz. Şimdi artık öyle değil. Bunu tıkladığım için sadece o yorumu görüyorsunuz arkadaşlar. Diğer yorumları gizledik sizin için. Böylece daha pratik bulmanızı sağladık. Böylece onu seçip ne olduğunu okuyup düzeltmenizi yapmanız gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar şu sol tarafta hiç hata bırakmamanız gerekiyor. Bütün hataları, yani daha sonra hata demeyelim, yorumları kaldırmış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir daha söylüyorum arkadaşlar, buradakiler bizim için hata değildir. O nedenle buradaki yorumların sayısının çokluğu sizin kitabınızın başarısını göstermez. Sizin kitabınızın başarısı bir okula gittikten sonra öğretmen tarafından ve öğrenci tarafından beğenildikten sonra ölçülebilir. Yani onların değerlendirmesi bizim için çok daha önemlidir. Ya da siz kitabımızı bitirdik dediğinizde bir başka arkadaşımıza verdiğimizde, meslektaşımıza verdiğimizde o arkadaşımızın yaptığı yorum bizim için önemlidir. O nedenle buradakilerini kıstas olarak kabul etmeyin. Ha, ben belki şöyle bir kendimce bir tasarrufta bulunabilirim. Diyebilirim ki elli tane yorum gelmiş ama bunun kaçı uygulanmış? otuzu uygulanmış. Demek ki alancım da iyi çalışmış, e, incelemecim de iyi çalışmış. Fakat e, yorum yüz tane, fakat e, uygulanmış olan beş tane ise bu durumda ya alancım o adamı dikkate almamış ya da incelemecim kötü yazmış diye düşünüyorum. Yani aradaki oransızlık beni üzer. Yoksa e, tabii bu üzme de şöyledir. Yani bu durumda yazar iyidir, incelemeci kötüdür anlamına gelmez. Belki de yazar e, kibrinden dolayı onları kabul etmemiştir. Yani e, her iki tarafı da düşünür, ona göre ben inceler, ona göre bakar ve ona göre yorumlarım. Yani buradaki rakamların yüksek olması kaliteyi göstermez. İnceleyenin de kalitesi yüksek olduğu için belki de bu kadar çok hata yazılmış olabilir. Fakat bu o yazarın kötü olduğu anlamına gelmez. O belki incelemecinin daha iyi olduğu anlamına gelir. Bunları özellikle belirtmek istedim arkadaşlar. Peki e, sorularınız olursa bu konuyla ilgili bana dönebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.